Öncelikle Türk Kızılay İlçe Başkanımız.
Şöyle demek gerekiyor, hepimizin başına geliyor. Bir gün hastaneye gidiyoruz ve kana ihtiyacımız oluyor ve düşüyoruz sokaklara, herkese haber salıyoruz. Şu andaki arkamdaki çadır da bunun tedbiri. Burada e, ne kadar fazla kan bağışı alırsak bizim için o kadar iyi. Her kan bağışı yapan kişiye de beş yüz T L'lik yardım yapacak. Yani akaryakıt yardımı yapacak. Bu bir teşvik için yapılıyor. Ee, bu da bir başka, bu işin başka bir güzelliği. Biz Yaşar Bey'e teşekkür ediyoruz. Kardeşleriyle beraber kendisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Güzel bir hayra vesile oluyor. Dediğim gibi tedbirimizi önden almamız gerekiyor. Kan bağışının ne kadar fazla olması burada e, altı yüz ünite değil de bin ünite, bin ünite alalım inşallah. Ve şehrimiz e, kan bağışı ile ilgili sürecinde bu e, algısını bir üst seviyeye kadar çıkarsın. Hastanelerimizde kan bekleyen hastalarımıza
Özellikle yaz aylarında azalan kan stoklarımız ve kan ihtiyaçlar, ihtiyaçlarımız dolayısıyla teşvik amaçlı böyle güzel hediyeli kan bağışı etkinliğimi, etkinliklerini düzenlemekteyiz. Acil ihtiyaç değil, sürekli ihtiyaçtır. Bu anlamda Trabzon'daki hastanelerimizde günde yüz ünitenin üzerinde bir kan bağışı ihtiyacı olmaktadır. Bu anlamda da bu etkinliğimizin faydalı olacağını düşünüyoruz.
Şube başkanıyım.